Müjde Uzman, sette geçirdiği astım krizinin ardından hastaneye kaldırıldı. Bu olay sonrası, Uzman'ın tükenmişlik sendromuna yakalandığı iddiaları ortaya atıldı. Geçtiğimiz günlerde sette yaşadığı astım krizi nedeniyle hastaneye kaldırılan başarılı oyuncu Müjde Uzman, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla dikkatleri üzerine çekti. "Hayatımda ilk defa tükendim" ifadelerini kullanan Uzman, zor günler geçirdiğini belirterek takipçileriyle duygularını paylaştı. Bu paylaşım, oyuncunun tükenmişlik sendromuna yakalandığı iddialarına neden oldu. Uzman, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: "Bu bir ajitasyon paylaşımı değil öncelikle. Bu bir, lütfen artık uyanın, empati yapın, sorumluluk alın, hareketlerinizin sonuçları herkesi etkiliyor, tembelliği, kolaycılığı, hak yemeyi bırakın, düşünün, öğrenin, elinizi taşın altına koyun, yapın artık" adlı serbest çağrışım paylaşımı. Bu ifadelerden sonra birçok medya kuruluşu ve sosyal medya hesapları, Müjde Uzman'ın tükenmişlik sendromuna yakalandığını iddia eden haberler yapmaya başladı. Ancak Uzman, bu iddiaları yalanladı ve durumunun yanlış yansıtıldığını belirtti. Uzman, "Ben herhangi bir sendroma yakalandım falan demedim. Şu kendine magazin hesabı diyeni, kim olduğu ne idüğü belirsiz, başkalarının hayatı üzerinden bir de yalanlarla para kazanan sitelere inanmaktan vazgeçin lütfen, şeklinde konuştu. Öte yandan, Uzman'ın eski sevgilisi Sinan Akçıl da konuyla ilgili sessiz kalmadı. Bir mekanda görüntülenen Akçıl, "Zannetmiyorum tükenmez ya tükense ben de tükenirdi zaten," dedi. Akçıl, röportajın devamında, "Beni atlattığı için bundan sonra hiçbir şey olmaz," ifadelerini kullandı. Müjde Uzman'ın açıklamaları ve Sinan Akçıl'ın yorumları sonrası, oyuncunun sağlık durumu ve psikolojik hali hakkında spekülasyonlar devam ederken, Uzman'ın tükenmişlik sendromu iddialarını kesin bir dille reddetmesi dikkat çekti.